Ve dostlar, bugün ne yapmak istersiniz bakalım? E, Junior. Evet Cody. E, benim bir fikrim var. Ne bakalım? Su parkına gidelim mi? Wow, mükemmel bir fikir dostlar. Joseph, sen ne düşünüyorsun? Dur, ben gerçekten de su parklarından korkuyorum. Çünkü bir kere oraya gittiğimde bir arkadaşımı gördüm ve arkadaşım şu kaydırağından fırladı. Sonra annem beni hemen korktuğu için eve getirdi. Ki aynı durum bana da olacaktı. Peki. Ha. Ama hava çok sıcak. Ne yapacağımı bilemiyorum. Peki dur. Aa, tamam. Aa, buldum. Soğuk içecekler içelim mi? Aa, bu çok havalı Junior. Sonra da ne kadar dayanabileceğimizi görelim değil mi? Aynen öyle. Hemen gidip Şef P P'ye sormalıyız. Aa. Ama Şef P P burada değil. Şef P P tatile çıktı. Belki Mario'ya sorabiliriz. Mario! Ee, evet Junior. Ne istiyorsun benden? Ee, e, Mario, e, şey soracağım sana. Soğuk içe- içecekler var mı hiç sende? Soğuk içecek mi? Hayır. Yok. Neden istedin ki? Ee, yani e, ben art, yani susadık. Yani soda gibi şeyler. Kola, soda, Lipton Ice Tea, hani Fanta, o tip şeyler. Ha, e, onlardan yok ama su içebilirsin. Ne, su mu? Iy, neden su içeyim ki lezzetli şekerli gazozlar dururken? Çünkü su senin için sağlıklı Junior. Aa, hadi ama. Bak Şef P P'ye söyleyeceğim, tamam mı? Hayır, söyleme lütfen. Ee, tamam peki. Yani ben ama soda falan istiyorum. Yok mu soda? Hayır yok. E, git de al o zaman bir tane. Olmaz. Jeffy'nin bezini değiştiriyorum. Jeffy, bu doğru mu? Evet Junior. Çok büyük bir kaka var orada. Ey, düşünemiyorum bile. Haklısın. Her neyse, su iç, tamam mı? Benim suya alerjim var ama. He? <laughs> Kimsenin suya alerjisi olamaz Junior. Git ve su iç. Soda senin için zararlı zaten. Olsa da içirmeyecektim. Jeffy'ye içir, içirmiyorum. Mesela Jeffy'ye portakal suyu içireceğim, içireceğim için Fanta kutusunun içine portakal suyu koydum. Hey baba! Duydun mu bunu? Evet. Hepsini. Tam tamına hepsini. Daha sessiz konuşmam lazım. Her neyse, Jeffy'nin bezini değiştirmeye gidiyorum ben. O yüzden su iç, tamam mı? Alerjim var. Peki. O zaman susuzluktan geber. Benim sorunum değil bu. Aa, ne yapacağız dostlar? Junior, gerçekten suya alerjin mi var? E, evet var. Suyu sevmiyorum mesela. Peki Junior.
Aa, uzak tut şunu. Hapşı. Hapşı. Aa, Junior ne yaptın? Oh. Gördün mü? Su gördüğüm an hapşırıyorum. Ha, Junior çok abartıyorsun. Suya alerjin olamaz. Oldu Cody. Oldu. Suya alerjim oldu. Al işte. Her neyse. Bakalım bunu, bu durum nasıl ilerleyecek çok merak ediyorum. Evet, Charlie'nin yeni bölümleri geliyor. Mükemmel. Hadi bakalım. Charlie, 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 Charlie. Hey baba! Ne istiyorsun? Sesin çok gıcık ediyor beni. Baba, sen de mi normale döndün? Ha evet, o kukla hallerimiz birçok kişi tarafından beğenilmedi. Neden bilmiyorum. Biz de Nintendo'dan izin aldık. Ve artık kendi hallerimizde olabiliriz ama ki istek gelirse yine kuklalara geçebiliriz. Mükemmel baba. Ve bu arada sana bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin bakalım? Ee, şey baba, benim suya alerjim var. Şaka mısın? Oo, kötü olmalı Junior. Su gördüğün zaman hapşırıyor musun? Kızamık mı çıkarıyorsun? Aynen öyle baba. Hem de çok fazla kızarık. Suratımın her yerinde, her yerinde. Ha, yazık sana Junior. Peki bana Pepsi ya da soda alır mısın? Ne? Hayır, o şeyler zararlı. Git su iç. Adana'da alerjin varsa susuzluktan geber, bir şey ye. Allah Allah, benim sorunum değil bu. Ha, git. Ha. Ha. Dur, baban ne söyledi? Bana susuzluktan gebermemi söyledi su, suya alerjim varsa. Ee, ha, Junior çok kabaca bir baban var. Biliyorum Cody. Ee, buldum Junior. Ee, peki e, içeceklerden bedavaya almak ister miydin? Evet isterdim. Ve karantinada yok biliyorsun değil mi? Evet yok. O zaman seni bir yarışmaya katıl katılmaya zorlayacağız. Ne zorlayamazsın beni, hayatta gitmem. Ama yarışmanın sonunda sana otuz beş milyon tane kutu Pepsi ve Coca-Cola veriyorlar. Aa, ne dedin? Aynen öyle. Buna bedavaya kazanmayı tercih ederim. O yüzden o iğrenç yarışmaya girmeyeceğim. Tamam, benim sorunum değil Junior. Benim sorunum değil.